Yılın en güzel ayı Aralık ayı başladı ve herkes harıl harıl çok şık sofralar hazırlıyor ve yılbaşı davetleri veriyor. Ben de K M Home Collection ürünleriyle sizlere şık bir yılbaşı sofrası hazırladım. Benim en sevdiğim tasarımlarımdan Noel Baba şapkalı yeşil peçete ve Amerikan servislerimizle güzel bir sofrada sizleri ağırladım. Soframıza kırmızı yılbaşı mumları, yeşil çam dalları ve Noel Babalar eşlik ediyor. Her yıl nefis ürünlerimizle sizlere farklı sofralar, farklı tasarımlar hazırlıyoruz. Umarız sizler de bunları zevkle kullanıyorsunuz. Yılbaşı akşamınız keyifle dolsun, yeni yılınız kutlu olsun.